Unutamıyorum seni. Bir türlü başaramıyorum işte. Geceleri boğuluyor, gündüzleri herkesi sen diye görüyorum. Unutamıyorum seni. Kimseleri yerine koyamıyorum. Kimseleri senin kadar sevemiyorum. Her gün kendimle boğuşuyor. Sonunda yine sana kalıyorum işte. Unutamıyorum seni. Ayrı rüyalar görsek de, ayrı yerde olsak da kendimi seni düşünmekten alıkoyamıyorum. Kendimi kandırıyorum bazen başka yüzlerde. Bir benzer gülüşle kendimi avutuyorum. Yarım kalıyor sahte gülüşler. Sana varamıyorum be sevgili. Unutmak için tüm gayretler boşa çıkıyor. Kendimi senin dünyandan geri alamıyorum işte. Unutamıyorum. Adını söylemeyeli uzun zaman oldu. Karşıma çıkıversen söyleyebilir miyim? Bilemiyorum. İnan ismini paylaşanlara dahi yaklaşmıyorum. Zira o ismi senden başkasına da yakıştıramıyorum zaten. Hadi artık bırak bir hayalin peşinden koşmayı. Kendi yolunu çizdin, ilerle diyorum kendime. Geriye dönüp seni düşünmekten kendimi alıkoyamıyorum be sevgili. Ne kadar kendime unuttum desem de kendimi kandırıyor, seni unutamıyorum işte. Unutamıyorum. Unutamıyorum.